Sabiha Gökçen'in P C R testine girdik. Antijen daha ucuz, yüz yetmiş beş lira, diğeri iki yüz elli lira. Antijeni yaptık, bakalım negatif çıktı. Şimdi girişe kadar yapacağımız tüm işlemleri gösteriyoruz. Bu arada bu, bu anı çok özlemiştim. Şimdi de yurt dışına çıkış paramızı verelim. Bunu vermeden biliyorsun çıkamıyorsun. Çok seviliyorsun. Devletimiz bayılıyor, bayılıyor. Bize bayılıyor. Bak nakit diyoruz. Nakit dedik. Bir adet para girişinde buradan verdik mi? Allah. Bayılıyor ya, bayılıyor. İnan, inanır mısın? Devlet bizi seviyor. Aşırı aşırı. Şimdi Ukrayna'dan girişi yaptık. Sordukları dört tane, birkaç tane soru var. Dönüş biletimi istediler. Dönüş biletini istediler. Kalacağım oteli. Nerede kalacağım? Ne kadar parayı istemedi, sormadı. Covid testini istediler ve e, Ukrayna'da yapılmış bir e, seyahat sağlık sigortası. Onun iletişim bilgilerini size vereceğim sevgili arkadaşlar. Vodafone var. Lifecell dediği Turkcell zaten. Vodafone, Vodafone. bir dolar yirmi iki grivna. O, o, o. T L'ye bakalım. üç altmış iki. Evet, saat yediden sonra kur farkı atlıyor. yirmi sekiz oluyor arkadaşlar. Normalde yirmi yedi oluyor. yüz dolar bozdurduğun zaman otuz kırk lira oynuyor. İstersen yapabilirsin. What? What?
SIM card, open internet, open calls, unlimited. Vodafone Ukraine, unlimited.
Unlimited. Yeah.
Vodafone Ukrainian.
How much?
How much? It's uh, one hundred eighty.
Oh.
It's uh, very very cheap.
In uh, airport.
Uh, because in the airport you buy.
Martıya benzer ulaşım aracını kullanabilirsin. Çok iyi yokuş çıkıyor. Türkiye'deki martılardan çok kat be kat iyi.
Nereye sıçacaklar? Aç, aç.
Bağırma oğlan, bağırma. Buraya buraya. Başka nereye yapabilirsin? Adamlar yapmış işte. Meşhur Elizabeth bu mu?
Churros alırken oynayalım bari. Evet, churrosumuzu seksen beş grivnaya aldık. Bak yağmur yağıyor, adamlar yine oturuyor. Siz olsanız hemen kaçarsınız ama yağmur yağdı, eve gidelim. Yumurtalar soğur değil mi? Ya bu işte ya, bu hayat bu. Güzellik bu. Var altı bin lira. Çok ucuz ya. Benim scooter'la aynı fiyat. Oh, kruvasanlara baksana. Çok güzel. Şimdi enerji zamanı. Kruvasansız olmaz. O kadar hızlı bir yürüyen merdiven ki o kadar da aynı zamanda aşağı iniyorsun. Bunu Çek Cumhuriyeti'nde görmüştüm. Bir de burada. Kaç metre aşağı gidiyoruz onu da bilmiyorum. Süper bir şey ya. Ama nereye gittiğimi ben de bilmiyorum. Dur bakalım ne çıkacak. Kaç metre derindeyiz, halen internet çekiyor. Müthiş bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi hangi durağa geldiğimi bilmiyorum da geldik, bakalım ne olacak. <laughs> Burası Lisova Pazarı arkadaşlar. Metroda en son durak. Geliyorsun, A'dan Z'ye her şey var. Bayağı da bir kalabalık. Pazar, e, pa- pazar günü değil ama burası bir pazar. Müthiş kalabalık. Soğanlar, domatesler, salatalıklar. Ama salatalıklar niyeyse öyle. Diken şeklinde. Buradaki hanımefendi daha çok iş yapıyor. Karadut mu? Karadut'a bakalım. elli üç, on beş lira. Yok şey, böğürtlen. on beş lira. Değer mi? Kesinlikle değer ya. on beş liraya hiçbir şey yok. Gelmiyor zaten. Kiril alfabesini nasıl anlıyorsun? Ya arkadaş bu tuvalet yazıyor. Yani başka ne yazabilir burada? Restoran yazacak hali yok ya. Oh oh, et fiyatları otuz, otuz lira. otuz lira, kırk lira et. O biçim on numara etler. Savaşmayın, sevişin. Savaşma, seviş. Arıcılık arkadaşlar. Bakalım bal fiyatlarımız nasılmış.
А по чому пыльца? У вас? пятьдесят. пятьдесят. сто грамм.
Oh oh. Ne güzel. Amcamızın bıyıklarına bakın bu arada.
Bizim köylü Mehmet Turan. <laughs> Just looking. Baksana kaç sıra balık var. Yani iki, üç, beş, on balıkla adamları kandırmıyorlar. En az yirmi tane balık çeşidi var. otuz kırk tane belki de. Baksana. Yüzlerce. Hamsi mamsi diye değil. Adamlar doldurmuşlar yani. Bak şehir merkezinde otuz lira kırk lira olan burada ona on beşe düşüyor. Burada karnımı doyurayım bari. Oh yes. Türkiye'de bir sitede mascarpone tarzı peynirler aldım. Bir sürü çeşidini seçtim. Hepsi yüz yüz elli gram bu şekildeydi. Tam tamına dört bin liraya yakındı. Ama Ukrayna'da bunu alsam en az yüz iki yüz lira tutacak. Düşün yani. Nasıl bir ülkedeyiz? Güzel. Ne içtim bilmiyorum ama deneyeceğim. Herkes alıyor. Bakalım neymiş. Diyorsunuz ki su niye içmiyorsun? Şarap içiyorsun. Ya şarap iki lira, bira iki lira, su on altı lira. Şimdi yani bunun için öyle bir vakitte de gerek yok. Her vakit içebiliyoruz. Bakın arkadaşlar, turnikelerde herhangi bir engelleme bariyer sistemi yok. Basıyorsun, geçiyorsun. Yani bunu Türkiye'de böyle bir şey var mı? Yok. Hani nasıl bir ülkeye geldiğimizi düşünün artık. İnsanların ne kadar dürüst olduğunu görüyoruz. İki sene önce buraya gelmişliğimiz var yani. Bu sene olacak mı bakalım.
Geçelim. Aman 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 Allah'ım. Lokum gibi kız.
Diyoruz. Şimdi yer altına girdik. Abi yer altından normalde çıkıp karşıya geçmem gerekiyordu ama koskocaman bir alışveriş merkezi tarzında bir şey oldu. Şimdi burada muhtemelen yine farklı bir yere çıkacağım. Baksana bura ne be? Çok güzelmiş burası da. Normalde inecektim, alttan karşı tarafa geçecektim ama bir anda koskocaman bir alışveriş merkezi oldu. O birçok ülke gezdim fakat hiçbir ülkeyi Ukrayna kadar benimsemedim. Sanki yıllardır burada yaşıyormuşum. Burada yaşasam bile o kadar şey yapmam. Kendimi kötü hissetmem. Buraya ait oldum.